Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size yepyeni bir Duy Beni haberiyle geldim. Duy Beni dizisinin Süleyman gerçeği Alper Atak, lise öğrencilerinin öpüşme, zorbalık ve entrika dolu sahnelerinden dolayı sosyal medyadan gelen tepkilere cevap verdi. Duy Beni dizisinin Süleyman gerçeği Atak, Alper Atak önceki gün Nişantaşı sitesinde görüntülendi. Atak ayaküstü muhabirlerin sorularını cevapladı. Usta oyuncu dizisinde lise öğrencilerinin öpüşme, zorbalık ve entrika dolu sahnelerinden dolayı sosyal medyadan gelen tepkilere cevap verdi. Atak, hayatın içerisinde olan zorbalığın olmadığı hiçbir yer yok. Biz de hayatın içerisinde olmayan hiçbir konuyu işlemiyoruz. Hayatın içinde olan konuları işliyoruz. Kötü örnek olacağımızı düşünmüyorum diyerek eleştirilere cevap ver, eleştirilere cevap verdi. Dizide kötü karakteri canlandıran Alper Atak rolüne gelen tepkilere ise benimki de Erol Taş gerçeği. Ara ara tatlı replikler oluyor. Normal kar- karşılıyoruz artık. İzleyici karakterlerle bağ kuruyor, seviyor veya sevmiyor. Aslında o karakterin ne kadar iyi olmadığını gösteriyor diyerek cevap verdi.